15 günlükken sol kolunda plexus hasarı keşfettik. Alıp buraya getirdik Kırıkkale Üniversitesi'ne. Ondan sonra yaklaşık 2 aylıkken SMA tip 1 ölümcülük hastası konuldu. Bir günde işte 3 defa şey oldu. Boğazında yemek kaldı. Yutkunmakta zorluk çekti. Oradan bayağı bir ağladım. O kıvam arttırıcı attığımızdan sonra o suyu içiyor. Hani biraz katılaşıyor o suyu. Biz valilik izniyle bir kampanya başlattık. 30 milyon TL yardıma ihtiyacımız var. Biz bu parayı tek başımıza toplayamayız. Bu kadar bütçemiz yok.
Sizden ricam bizim çocuğumuza destek olun. Diğer çocuklar gibi o da oynasın, eğlensin, gezsin, tozsun. Ama onları yapamıyor Yiğit Hamza. Yiğit Hamza'ya nefes olun lütfen.